Arkadaşlar bakın bugün Subway Surf'te ne keşfettik?
Bakın gidiyoruz. Şimdi sizde olan bir karakter seçiyorsunuz. Şu andaki fotoğraf var, ona tıklıyorsunuz. Böyle bir şey çıkıyor. Şimdi de ne diyorsunuz? Arkadaşlar bakın Subway Surf Studio bu çıkıyor, böyle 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 yapabiliyorsunuz. Ondan sonra kaykay verelim buna. Dön oğlum. Bak karakter değiştirebiliyorsunuz. Dön oğlum, dön oğlum, dön oğlum.
Sonra bir de bu var.
Arkadaşlar var. Pum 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 pum. Hadi fotoğraf çekelim Burkican dedeler. Puf. Veya şunu yapabiliyorsunuz. Yo, okula geç kaldım. Olamaz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de şurada şöyle bir şey var. Arkadaşlar biz anlatırken siz de like atıp abone olun. Burada dans edelim. Pıtı pıtı. Arka planı değiştirmeyi dene. Oo, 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 oo. Aa, bu nasıl kötü oldu. Şurayı alalım. Biz mahallemize geri dönelim. Başka kişiler de seçebiliyoruz.
Frank'le yapalım be.
Frankly yapalım.
Hmm.
Frankly is poor.
Hmm. Dur dur.
Hayır, işime geç kalacağım. <laughs> Bir dakika düşünsenize. Sokak yürürken bunu görüyorsunuz. Hayır, işime geç kalacağım. Bir de kaykayla gidelim. Hayır, gelemiyorum. <laughs> Bunlar benim arkadaşlarım. That's my girl. Fotoğraf çekelim. Picture. Çok güzel çekildi.
Frank nereye bakıyor? Sil sil.
Fotoğrafı kaydedildi. Arkadaşlar bak he, hello man yapıyorlar.
Buna burada dırdır yapıyor.
Yo, ben sandviç yeme keyfindeyim.
Bak bak. Oha.
Tövbe station. Nerede kaldı bu? Top burada. Top bora top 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 bora top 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 bora top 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 bora top top. Hadi şimdi de koşturalım. Durun bir dakika.
İşime geç kaldım.
Hayır, durun bir dakika. Musablar yeni video atmış. Like atın lan. Ya. <laughs>